Ama Kerem abi Fizz almayı tercih etti.
Ama Kerem abi Malzahar oynamayı bilmiyor, öyle bir sorun var.
Fizz oynamayı biliyor yani Kerem abi.
500 kalsa oynar herhalde.
Kerem herhangi bir şey bilmiyor ya.
Hadi kule koruyalım.
Aha az daha yanlış itemle geliyordum.
Burada kuralları ben yazarım.
Support itemi nerede? Ha.
Özgüven eksiğin yok gibi Set. Belki bir gömlek eksik.
Skill atacak.
Gururdan daha büyük canavar yok.
Oo, minyon kesemiyor.
Bana saygısı olmayanlara derslerini vereceğim.
Annesiz Hasan seni.
Çok manası. Oğlum o da 44 gösteriyor ya. Bot var ya bayağı fazla K yani. 44 level amına karma.
Benimki de 44 level.
Şansını dene.
45 hatta.
Sen oynamayı bilmiyorsun ama öyle bir fark var aralarında.
Onlar çok mu biliyor?
Biliyorlar.
Teslim olmak güçsüzün aklına yatar.
Bir ampiri savaşı olabilir. Ayıktırayım.
Biraz sana daha yakın ama söyleyeyim.
Bana ihtimal bile vermeyin.
Totem. Burada biri var ha. Totem attırtmadı bak.
Tüh.
Her yara bir ders.
Tamam abi. 4'ü vurdum.
Cana bak şunun ya. Adam gank geldi.
Bota geliyor.
Biri size yetmez.
Okey.
Şurada ha şu an. Söyleyeyim.
Tamam geri oynuyoruz ya.
Karmada flash var mı? Karma flash attı mı?
Birazdan birazdan
Görmedim abi ben.
Bence attı. Karmada flash yok.
birazdan benim üstüme gelecek lane. Canı da az adamın.
Tamam.
Düşünürsen. Haberin olsun.
Püskürteceğim. Gerekirse tek başıma.
Base atalım abi.
Ejder alıyorlar.
Of.
Bana burada base attırmazlar. Ejder GG.
Kum gibi akıcı, kartal gibi yırtıcı.
10 milyon fark takmış götüne adam sana.
Abi base attık.
15. 10 milyon almış olamaz o kadar kısa sürede.
4, 6, 7 milyon var abi burada.
Var var, bir golsuzluk var. Seziyorum.
Öyle olsun abi. Oo.
Bravo oğlum.
Bot yok.
Ultisini iyi dojladım ama.
Yok.
Gördüm abi, helal olsun.
Abi W atayım.
Bot yok. Oğlum ejder alıyor mu bilmiyorum ki.
Baktım baktım abi değiller abi değiller.
Şey geldi ama.
Değiller.
Bu yok, bu yok. Şuradan aşağı doğru gitti.
Şey geldi buraya.
Gelmeme gerek var mı size?
Totem geldi buraya. Alıyor.
Alıyorlarsa alsınlar ya. Yapacak bir şey yok.
Yeni girmişti ama.
Yetişmeye çalışırım.
Yani ben buradan skill atamam. Yetişmiyor menzilim herhalde.
Kerem abi.
Aynen. Fize yazar.
Abi yok, ne yapayım ya?
Ben çıkacak bir yerden gelecek diye bekliyorum ama yok. İyi.
Lan adama vuramadık iyi mi? Ve onu biz yedik.
Fize yazar. Ben dedim ama mid oynamayı bilmiyor diye.
Ya ne alakası var abi?
Gölge olsa mıydım geldi de olmadım ya.
Bence de gölge olma bu arada.
Darkin oluyor. Ürün falan da ona göre ayarladım. Gölge geldi ama.
Gürleyen adımlar.
Yani mid char olarak değil. Mid'in kompunun ne olduğunu bilmiyor. Roam falan filan bunlardan anlamaz.
Yo, oradaydım. Bilerek bıraktım orayı.
Kerem abi bilerek bırakmak oluyor mu?
Clash'tayız istersen AD kasayım istersen. Hemen kasabilirim AD'yi.
Ya abi onunla alakası yok. Tutuştur atmışım. Ölmüş adam. Kill dogluk yapıyor.
Tamam şu an bunun bir önemi var mı amına koyayım ya?
Öbür tarafa gitti. Orada olmamıştı. Hayır, ondan dolayı değil. Adam zaten onu düşünmedi orada. Onu düşünmesi lazımdı. Aşağıya gitse, başta gitse ölmüştü onlar.
Abi gel dedim ki.
Boş yapıyor.
Bazen muhafızın savaşçı olması gerekir.
Tabii biz gank yiyeceğiz bu. Çünkü bunlar sövüyordur şimdi. İki kere gank attı çünkü.
Bunun flash'ı yok. Zaho bende herhalde. Bak burada.
O pembeyi kestirmez bana. Ama ben de ona bir sıkıntı çıkartırım. Neyse. Ama o totemimizi kesme.
Yürüyorum oraya.
Beni kesemez ya.
Bakayım. Kestim mi? Kestim. Tamam, ben gelmiyorum.
<laughs>
Abi bende mi sorun vardı orada yoksa ciddili soruyorum. Gelmem mi gerek?
Yani full canım var. Bilmiyorum. Full canım full şu an yani.
Dive'larız bunu abi. Ultisi yok. Dive'larız. Var mı fark? Bekle.
Farm var da manam yok.
Tamam, ben biraz tanklayayım. Çok iyisin be.
Geliyor mu bu?
Tamam, çık sen. Çık sen.
Vlad da yok, şey de yok. Vur biraz ona. Evet, vur. Vur.
Çocuk.
Geldim.
<laughs> Bir sessizleştin.
ADC'ye geldim. ADC'ye geldim.
Abi ama daha yani sana kaç kere gank attım.
Abi biraz.
Biraz vergi.
<laughs> Ananı satayım.
Geliyorum abi. Ultim yok. Karma yukarıda.
Parmağım ejdere doğru geliyor.
Sen bir gel şuraya.
Burada. Ama bana minyon kestirtmemesi ADC.
Sonra ne oldu? Beraber gezdik. Ananı satayım. 11 oldum ve ultiye vermedim.
2 oldu ya.
Çocuğum ya. Çimene saklanıyor bir de kaşlar ya.
Ya o salak biraz ya. Geldim ona. Geldim, oynarız.
WXN.
Oynarız, çok güçlüyüm.
Halbuki bottan çıkmıyor amına koyayım. Bot yok. İlkin gelecek bence yukarı.
Şu an 2v1 atarım kanka.
Mid'deydi en son için.
Bak burada.
Bu var.
Durum ne? İtiyor mu o adam?
Biri şurada sakat kaldı ha.
Evet abi. Oo.
Gördüm. Oo gel.
Vadiye gireceğim.
Gitme gitme oradan gitme oradan gitme.
Vadiye savaşmayın,
Tamam abi.
Öldürürler amına koyayım.
vadiye alacağım.
X'im burada. Benim adamım yok. Beyne geldi.
Geldi.
X'in bota geliyor. Ben vadiye alıyorum. Oynarız ha. Çok güçlüyüm ben.
Oynarız da. Koşuyorum. Koşuyorum. Evet.
Yok çık.
Abi.
Yapma bunu da keseriz. Aha. Keseriz. Keser miyiz lan bunu?
Gel gel aşağı geliyorum ben de.
Doğru abi. Ultim var. Ultim.
Ama canım az biraz. Geleyim mi ben?
X'ine oynarım ben.
Lan oğlum lan oğlum.
Karma yok.
Ah be.
Az geri gel amına koyayım. Tuttum. Mu tutamadım.
Tanklıyorum.
Oğlum bunu yapma.
Tanklıyorum, al onu.
Kuleye vuruyorum. Ananı arvadını.
Kanka kuleyi 3 tanklıyorum.
Ananı arvadını harbiden. <laughs>
Pardon ya. Kuleye vuruyorum.
Misklik atıyor değil mi?
Çok kötü ya. Bot artık durmaz ha. Sağa sola gider karma.
Vlad buraya geçmiş. Tekrar biliyorsan
Abi.
Oğlum oralarda tutma lan.
oraya gider.
Mağaranı boş ver ya.
Tamam abi.
Erdinç abi hepsi sana geliyor olabilir. Ben de geldim ama.
Gel oynarız o zaman.
Sanki bunlar da geliyor gibi. Sanki bunlar da.
Aynen abi geldi geldi. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Ben. Yo aynen aynen aynen.
Bak.
Geldim.
Oha. Ne güzel tuttu lan ensesinden.
Ya oyunu nasıl okuyorum ama ya.
W'yi kendi götüne sokar böyle. Kule kule. Şu kule.
Hepsi bot. Bir tek karma burada. Alın onu siz. Ben tutarım onu.
Xin de burada.
Şunu kes. Ha.
Base attı ikisi.
Ya son anda gördü ya.
Vlad arkadan kapatıyor. Alo Vlad arkadan kapatıyor.
Geliyorum şimdi Atakan'a.
Oğlum bu kadar adam ayaktayken Atakan'ı nasıl alacaksın?
Kanka üstünüz.
Beni dağılalım ya. Burada bir şey olmayacak gibi.
Fight'ta alırız.
Solo itsin.
Ne yapacağız? Biz burada da çıkmamız biraz saçma.
Atakan'a TP'm var ya.
Hayır burada 5 mid oynamamızın anlamı yok ki zaten.
Gel lan. Gel lan Canaz. Bak tek mi gireyim buna?
Ay W'sunu da attı. Şu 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 şu. Ah lan.
Set teleport.
Ha siktir, boşa teleport attık biz de.
Oğlum canlar çok az lan. Oha patladı valla.
Abi toplanın oraya, toplanın oraya. Lan ölmüyor lan. Abi karma.
Oy. Hoş güzel doştu ha.
Oy! Hadi.
Gankleri doğru yere attığımı şu an anlıyorum ya.
Short çıktı short.
Video geldi, video geldi, video geldi.
Hadi bakalım, bir kontrol altımız vardı da.
Short çıktı short.
Sağlık abi. Eline sağlık abi.
Gankleri doğru yere atmışım ya.
Oğlum her şeylerini attılar lan.
İşte bu be.
Her şeylerini attılar lan.
Oğlum çar fena diyor.
Biraz dikkatli oldu.
O kim benim şeye laf edenlerdi Sante'ye?
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs>
Abi ben...
Ben öldüm. Ben kimi öldüm?
Hadi Ejder Atakan, Ejder Atakan.
Kostüm şart o zaman.
Kanka harbi Ahmet.
Ama şart gay biliyorsun değil mi? Kostümler de o yüzden kötü amına.
Kanka kostümleri iyi lan bu arada. Hoşuma gidiyor.
Ne oğlum?
Abi iyi. Yani Kerem.
Şimdi de birine vur amına soktum Kerem. 5 saattir senin işini yapmaya çalışıyorum.
Vladimir Topken gelin bence buraya. Bak daha Zinza yeni geliyor.
Yoldayım da burada dolu.
Vurun şunu aga.
Gel abi. Hiç şey yapmasak.
Çıkalım abi çıkalım. Biraz geliyor beni siker.
3K param var ya.
Beyzat.
Oğlum ne yapıyorsun? Aha tuttu lan.
Atakan fena vuruyor yalnız.
Süper lan bu.
Çok güzel be. Kes abi Atakan'ı nasıl bir canla çaldı Atakan'ı ya. 1201. Ay anasını satayım ya.
Evet burası jungle diff olduğu yer mi?
Şuna da
Ben gidiyorum.
vurdum sanıyorlar şu an. Barona girdik sanıyorlar. Sanmıyorlar mı? Ersan 4 geliyor herhalde.
Oo koşuyorum abi.
Arkadan desteklerim ha.
Alamıyor beni, alamıyor.
Çok iyi.
Oy!
Pentasal.
Jungle diff kanka, jungle diff.
Lan pentasal sana adama.
Amına koyduğum jungle diff al sana.
Opens.
Kanka adam. Evet.
Hadi alabiliriz ama artık.
Şimdi belki dönülebilir.
Base atın gelin alalım.
Bence çarp kaçırabilir sadece.
Ya da Ejder'e gidelim. Ejder'e de alabiliriz.
Aha bu ne yapıyor lan?
Geliyorum ha. Geldim.
Keyfi bilir yani. Gel bitirelim hadi.
Çok güzel.
Evet. Oyun bitti.
GG.
Rakibimi asla küçümsemem.
İstemeyeceğim hayır.
İyi.
Biter mi lan bu minyonlarla?
Biter biter abi.
Daha geliyor.
Tanklar. Tur niye vermiyor? Israrla izliyorlar. Şey mi diyor? İzleyeceksiniz vermiyorum amına koyayım mı diyor şimdi aralarında.
<laughs>
Lan bitirsene.
Ya bitir işte ya.
Aa ben ölmedim. Aşağılık Fizz öldü.
Opens. İşte öyle.
Aşağılık Fizz mi öldü abi?
Aşağılık Fizz öldü ama.
Güzel oldu. Aha şampiyon ustalığı verdi lan.